Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çok pratik, çok kolay, hemen evimizde bulunan malzemelerle yapacağımız bir tatlı yapacağız bugün. Ama gerçekten çok pratik. Hemen aniden gelen, iki saat sonra sana geliyorum, üç saat sonra sana geliyorum diyen misafirleriniz için, arkadaşlarınız için çok pratik bir tatlı tarifi vereceğim bugün. Beraber yapacağız. Evet, malzemelerim burada ama aşama aşama gitmek istiyorum arkadaşlar. Şu an çikolata sosu yapmamız lazım. Öncesinde çikolata sosunu yapıp soğutmamız lazım biraz. Ilıtmamız lazım. Onun için önce çikolata sosunu yapacağız. Sonra malzemelerimizi sayıp aşama aşama gideceğiz. Evet arkadaşlar, çikolata sosunu koydum, sütümü de koydum. Şimdi bunu yapacağım. Bu zaten hazır tarif. Bunu hepimiz biliyoruz. Evde yapmıyorum sosumu, hazır yaptım. Şimdi bunu yapıp soğumaya bırakacağım ve tatlımıza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sosum hazır. Kenara koydum. Ağzını da kapatacağım. Ee, şey nasıl desem, hani kaplıyor ya arkadaşlar, donuyor. Evet arkadaşlar, şimdi tatlımıza başlıyoruz. Şöyle tek tek hepsini söyleye söyle koyacağım. Tencereme aldım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar margarin, ama siz tereyağı da koyabilirsiniz, fark etmiyor. Bir su bardağı şeker. Ama şöyle söyleyeceğim. Eğer hani daha fazla şekerli seviyorsanız biraz daha ekleyebilirsiniz. Pardon. Arkadaşlar şöyle üç kaşık nişasta. üç kaşık. üç kaşık da un. Unumuzu da koyduk. Sütümüzü ekliyoruz. bir litre süt arkadaşlar. Hepsini boşaltacağım.
Evet arkadaşlar, burada malzemelerim var. Burada vanilin var, krem şanti var. Ama bu aşama aşama gidecek. Şu an bunlara lazım değil. Evet, bütün malzemelerimi aldım. İyice bunu bir karıştıracağım. Sonra ocağa alıp muhallebimizi yapacağım. İyice şöyle bir karıştırın. Evet, ocağa aldım kısık ateşte. Muhallebi kıvamına kadar karıştıracağım bu şekilde. Sonra da malzeme ekleyeceğim tekrardan. Evet, muhallebimiz hazır bu şekilde kıvamı. Ve şimdi üzerine şöyle bir paket vanilin. Evet. Bir paket vanilin koyduktan sonra bir pakette krem şanti. Bir paket bu şekilde boşaltıyoruz. Güzelce bunu bir karıştıracağız. İyice. Şu an telefonu tuttuğum için karıştıramıyorum ben. Güzelce iyice bir karıştırayım, sonra devam edelim. Evet, muhallebim burada hazır. Krem şantisini iyice yedirdim, karıştırdım. Borcamım, böyle uzun bir borcamım var. Siz iste kareye de koyabilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar. Nasıl bir kapta yapmak istiyorsanız. Böyle bisküvilerimi dizdim arkadaşlar. Şimdi muhallebimi üzerine süreceğim böyle. Şöyle. Evet, muhallebi de güzelce kapladım bisküvilerin üzerine. Ama böyle muhallebiyi kapladıktan sonra yine bir sıra böyle bisküvi diziyoruz. Aynı alt tabana nasıl dizdiysek aynı şekil. Bu şekilde.
Evet, böyle dizdik. Evet arkadaşlar, bisküvilerimi dizdim. Şimdi de ilk başta hani tatlımıza başlamadan önce çikolata sosumuzu yapmıştık. Şimdi de çikolata sosumuzu bu şekilde, kusura bakmayın, bayağı bir kaşık sesi. Ama sevmiyorum böyle tencerelerin dibinde bırakmayı sevmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de son aşama. Burada kakao ve Hindistan cevizi karıştırdım iyice. Hani hangisi çok olacak, hangisi ne kadar olacak o size kalmış. Hangisini daha fazla seviyorsanız onu fazla koyun. Ve üzerine bu şekilde şöyle güzelce kaplayın böyle karışımla. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Şimdi biraz soğuduktan sonra beş on dakika soğusun. Sonra ağzını kapatıp buzdolabına koyacağım. Akşama kadar bekleteceğim ben. Siz bir gece de bekletebilirsiniz. Ama ben akşama kadar bekleteceğim. Hatta üç saat bile beklese, iki saat, üç saat beklese bile buzdolabında hemen hani dilim olacak hale gelir. Evet arkadaşlar, ben bekleteyim. Tabii şey yaptığım zaman hani kesimini falan göstereceğim ben size. Kesince dilim olunca nasıl oluyor hepsini göstereceğim ben size. Akşam servis yaparken yine çekeceğim.